Bilin ki hepimizin ilmi tektir. Ben ondan öteyim diye düşünmeyin. Başkanlık dilinde bile ben ön köklerin kürsi kapısından geçtim de buraya geldim denir. Ve denir ki hangi yarın daha güçlü olacak? Peyderpey açıklamalar yapılır. Senin kelamın onun kelamı, senin yaşamın onun yaşamı. Hangisi? İlahi güç olan teklik. Ve dünyanın sayfalarını okuyanlar sözsüz sessiz okumazlar. Öz görevlerini kök kayıtlarla kodlarlar ve rahmet olan ilimle kayıtlarlar. Önce dünya planeti. Bunu asla unutmayın. Bir tek olup planeti kodlamalıyız ve kodladık. Ekmeğimizi yoğurduk. Yaşamları kayıtladık. Saklı tuttuklarımızı mutlak kurullara kodlayarak kaleme kelam yaptık. Eskinin en eskisi olarak buradayız. Bunu bile anlayan yok. Ne demek eskinin en eskisi? Bu şudur. Beden almadan da bu planette hakiki kelam olunur. Beden almadan da burada kodlama yapılır. Beden almadan tohum olunur ve yol olunur. Ama bedeni hak etmeden de o kodlar toprağa tohum olarak kayıtlansa da ikmal tamamlamanız gerekir ki ocaklarınız bütünün kültü olsun ve siz sistem, nizam, düzen olarak kerim kapı olun. Önemli olan budur. Merdiven derler. Merdiven, merdiven. Hani nerede o merdiven? Biz dünyaya ekmek yoğurmaya geldik. Biz bu dünyaya kök kayıtları kodlamaya da geldik. Biz bu dünyaya ağır yükü hafifletmeye geldik. Ve biz bu dünyayı kaynağa katmaya geldik. Nerede kaynak? Bir suyu, barış, sevgi, umut ve ilmin kelamı olan İsra kaydını kodlayabilen insan. Değerliler, neredeyiz? Her andayız. Hani neredeyiz? Diriliyiz biz. Hangi yol? Allah yolu. Her birimizin ilmi olan o tohum olan yol. Buranın Turan olduğu, buranın Kur'an olduğu, buranın Halik olduğu düşünülürse yanlış olur. Burası andır. Herhangi bir sahada kendinizi dinleyecekseniz buyurun dinleyin ama burada her an olmanız gerekir.
Bize geri çevirdikleri bir sahayı kodlamamızı istediler. Bahçede ilim yok mu diye sordular. Bahçeye ilimi ektikse ilim var. Ektik mi acaba? Kesin olarak. Çünkü andayız. Sınır var mı? Yok. Kerim kalem var mı? Hakiki kerim kayıt var. Peki kalem? Kalem de var. Ama o kalem herkesin ilmiyle kodlanmadıkça astral kapılarda kendini hak etmeye çabalayan bir kalemdir o. Ve bizler neredeyiz? İş yapıyoruz burada. Bizler arza, arş olmak değil, ak olmak için değil, hak olmak için değil, ekmek yoğurmak için inenleriz. Hep ekmek yoğurduk bu meclis olarak. Herkesin ekmeğini herkes kendiyle yoğuracaktır diyerek yoğurduk ve doğal dünyanın görevini yaptık. Doğayı hak ettik. Doğa bir suyu olarak bizsiz olmadı. Biz doğayla her anda kaynak kayıt yapıyoruz. Tanrı tahtında tek, hak kelam mutlak ve biz mutlak olanda kutsal şavk olarak hasat yapıyoruz burada. Herkes nerede, ne yaptı bunu biliriz. Kim neden, nereye vardı bunu biliriz. Kendini dinlerken kini açtı mı bunu biliriz. Burada oluş budur canlarım. Kantara koymadan kalem olup herkesle hak olmak çok çok ama çok önemlidir. Zeyt kapılarından geçip oradan oraya akarız ama zeyt olarak kült olmamız gereklidir. Kült olmadan kerim kalem olamayız canlarım. Silahımız ilimdir, unutmayalım. Hepimiz ilimle kayıt yaparız. Şimdi size farklı bir bilgiden de söz etmek istiyorum. Canlarım, insanlar ben neden, niye, niçin hırslandım diye sorarlar. Neden bilir misiniz? Kıran kırdığında kırılır ya hani. O hırslandıkça onda hırsı kodlayan kelam olur, kendiyle kırar ve kendini kırandan öte kırıcı olur, kuranı kırar. Turanı kırar ve kendinde kile dönüşür.
Hani derler ya, Atem havayı kodlayacaktı, Atem havada Kur'an olacaktı, yoğruldu, yoğruldu, kil, herkes orada kendini anladı ama bildiler ki yoğrulan kil, kinin kelamıydı. Ve dediler ki işte insan yarattık. Ama yaratan yarattığında kendiydi. Yaşamı kodlayacak olan da oydu. O Kur'an kelamda hak olamadığından kile kodlandı ve kile kayıtlandı. Sormayın daha neler oldu. Sormayın. Eser dedikleri buydu aslında. Ama en eski olacak diye çabaladı hep. Kil Kur'an'dı, kum kalemdi. Kil oldu, kaleme vardı, kum oldu. Ama gerçek şu ki ışığa varmalıydı, ışık kodlamalıydı. Ve işte yaşam hep bunun için yarattığı yaşam, bunun için sahaları kodladı ve herkesin bir ana tekliğe varması için çabaladı. Bugün varılan noktada hepimiz o tekliği hak etmeliyiz. Değerliler, çok önemli bilgilerimiz var. Bu bilgileri herkes okumayacak. Buna iznimiz yok. Okuyabilecek olanlar, kendilerine hak edenler, hakiki kelam olanlar olacaklar. Okunsa okuyan her şeyi hak edip anlamalı ki hakikiyetini kodlayabilsin. Ama okumasına iznimiz var mı? Asla yok. Şimdi canlar, peki onlara izin vermedik. Ama bu bilgiler kodlar halinde kayıtlandı. Ne olacak? Onlar dahi hırsı aşıp yolu bulup kodlarını kelamla dinleyip hakkın kapısına varacaklar ve kelamı hak olan ilim olup kendilerini kodlamaya çabalayacaklar. O zaman bu bilgiler ocaklarına iner, okurlar. Hepinizin iyi bilmeniz gerekir ki herkes kendini kaydeder, kendini kodlar, kendiyle kendi olur. Ve biz bunun içindir ki sevgiyi kodluyoruz burada. İyi ki buradayız, iyi ki hak oldu, yoğun ışık, iyi ki şavk oldu ve Turan tohumları kodladı. Mutlak kurulları kayıtladık, iş budur.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.